Ha, sonunda açıldı. Allah'a bir şükür ya. Şu anahtarı da şöyle koyayım. Dolaba yerleştirmem gerekiyor bunları da. Şöyle biraz bu tarafa. Sanki bir Lia'yı gördüm ya. Bir dolapta bomboş kalmış. Süt almıştım yine yapmışım ya. Şöyle abur cubur katını şuraya koyayım. Ha, cips tamam. Bir çikolata da aldım. Şöyle. Biraz gazozlu içecekler. Ya da cipsleri şu tarafa koyacağım ya. Poşeti de şimdi şuraya koyayım. Ay ben niye poşeti çöpe atıyorum ya. Hah. Şu tacımı da çıkartayım. Ay zaten kızlarla bekarlığın partisi yaptık. Şu tacımı da yukarı kata koymam gerekiyordu ama. Şimdi nereye koysam? Ha. Şimdi şurada kalsın ya. Ay şu ışıkları da açayım. Şöyle burada. Zaten burada ışık yoktu. Ben ay uçtum resmen. Şunu da açayım. Bunu da açayım. Hah, ben biraz keyif yaparım ya. Arkadaşlar bu arada ben şimdi telefonumu burada bırakmıştım. Şimdi Lia orada ya, hemen alabiliyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla kendi telefonumu açtım. Lia'nın telefonu. Buradan ses iletişimiyle televizyon falan da buradan kapatabiliyorum. İlk önceki televizyon biraz takılması istiyorum. Sonra zaten televizyonu ve sesi açarım. Ay canım çok içecek istedi var ya. Zaten gazoz almıştım. İçerim onu. Diyorum da zaten bir gelmeyecekti. Bunu içeceğim ben bu sefer. Bir de şu acılı cipsi yiyeceğim. Tabak çıkartayım.
Ay bir de yanında jelibon. Çok iyi gider. Evet. Mükemmel bir tabak hazırladım. Ha. Çocukların oyuncaklarını şimdi şuraya koyayım. Telefonum nerede ya? Nereye koydum ben onu? Üst katta kaldı. Yedek telefonum nerede benim ya? Allah Allah. Arkadaşlar yedek telefonu arıyor. Hemen şu kamera sistemleri şimdi kapatalım. Tamam. Koydum oraya. Ay benim gözüm kör herhalde gerçekten. Buradaymış ya telefon. Şurada biraz takılayım. Evet, bitti. Bunları da artık bulaşık makinesine bırakırım. Yakın aşkım. Evet. Arkadaşlar ya yedek telefonu bırakması lazım. Ben ne yapacağım şimdi? Çok sıkıldım ya. Biraz dizi izleyeceğim var ya. Şunu da şuraya atarım. Evet. Sonunda şu kamera sistemlerini açayım. Evet. Süper. Şimdi televizyonu kapatacağım bir yandan. Şimdi biraz izlesin. Hadi ya devam et sen de. Burada istemiyorum ben. Hayır. Ya. Ah delirtecek gerçekten bu beni ya. Şuradan izleyeceğim. Ay çok eğlenceli ya. Ay devasa bir robot gerçekten çok iyi ya. Aşk gelir yastıkta korkutucu diziler izlerken var ya, mükemmel gidiyor. Evet şimdi hemen açtım. Ay kapadım.
Ne oldu ya? Allah Allah. Elektrikler mi gitti acaba? Ama elektrikler gitse ışıklar olmaz ki. Bir daha açayım. Açıldı. Vallahi belki de kendi kendine kapanmıştır yani. Ay bir şey olmamıştır değil mi? Ay. Yani ne olacak ki başka? Değil mi yani? Neyse. Evet arkadaşlar şimdi biraz tırstı. Plan çok iyi gidiyor. Şimdi tekrardan kapattım. <sighs> Ya ne oldu? Yani canım ya inşallah bir şey olmamıştır. Ne oluyor ya? Hep neden böyle oluyor bu? Tırstım ya şimdi bir yandan. Uf, bırakayım şurada. Neyse telefonla katılayım yani belki keyfim yerine gelir değil mi? Karnı zaten of ya yine telefonum nerede? Ben niye hiç bunu bulamıyorum? Arkadaşlar yani şimdi karşılarları tekrardan kapattım, verdim ona. Ya benim mi kafam kötü yoksa ben mi anlamıyorum yani? Bilmiyorum gerçekten az önce o orada yoktu da yani. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bir yandan ışıkları kapatmam gerekiyor ama ilk önce onun telefonunu almasını bekleyeceğim. Ay sonra da şey açıldı ya. Şunu şuraya tekrardan koyayım izleyeyim bari. Yes be. Evet arkadaşlar aldım. Şimdi ışıkları kapatıp ses açacağım. Ben şöyle ayarlıyorum. Ama aynı anda yapmam gerektiği için sesi hemen ayarlayayım.